Herkese merhabalar. Bugün yapılışı çok basit, tadı nefis havuçlu brokoli tarifini paylaşmak istiyorum. Hadi tarife geçelim. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ ile bir tane doğranmış soğanı koyup bir tatlı kaşığı tuzu atalım. Uzun dilimlediğimiz 2 adet havucu koyup kavuralım. Küp doğranmış 2 adet patates ve 1 brokoliyi de koyalım. Daha sonra sebzeler suyunu bırakınca 3 çay bardağı sıcak suyu ekleyip yarım saat kısık ateşte pişirelim. İşte servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Tariflerimizi faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.